İstediğini alamayınca da işte şu anda benim göz altında bulunmama sebep olan bu soruşturma dosyasını hazırlatmıştır. Eğer ben de bir çıkar yol bulamayınca geçen gece geç saatlerde oğlum savaş, savaş sargun aracılığıyla benden talep ettiği parayı çatalcadaki yazlığına yolladım karşılığında da benim için hazırlamış olduğu bu soruşturma dosyasına bir kopyasını aldım. Kumpas. <laughs> bu kumpaslar son bulmayacağı için ben şu anda size bunları anlatıyorum. İddianamedeki suçların hiçbirini kabul etmiyorum. Etmemekle birlikte ben zaten burada size Turan Ersoy'a rüşvet verdiğimi itiraf ediyorum. Efendim, Savaş Sargun da burada değil. Tamam. Savaş Sargun için bir ekip yollayın. Benim evime. Anlamadım. Savaş Sargun şu anda benim yanımda. Benim evime bir ekip yollayın dedim. Tamam efendim. Turgut. Buyurun efendim. Derhal asayiş ve bilişim ekiplerine ulaş. Emredersiniz. Tam olarak ne içindi? Turan Ersoy'un evine baskın yapılacak. Ay anca çıkabildim Turan Bey. Bekle işte biraz. <laughs> geldim tamam geldim. Kaçmıyor yemek. Aa. Hayırdır arkadaşlar? Hayır hayır. Arama emri. gitmeden birlikte bir yemek yiyelim dedik. Semra Sultan ancak çıkabilmiş. <laughs> teşekkür ederim. Ne demek ben teşekkür ederim. Bizi kırmayıp geldiğin için. Ayrıca bundan sonra ben varım. O para meselelerini de kafaya takmayacaksın. Tamam Tekrar teşekkür ederim ama size daha fazla yük olmak istemem. Önce Oktay'ın çektiği krediyi kapatacağım. Sonra da her şey yavaş yavaş yoluna girer zaten. Aslında ben de seninle bunu konuşacaktım. Bir takım araştırmalar yaptım Meryem. Babanın burada yatması için aslında Oktay Kredi falan çekmemiş. Nasıl yani? Şimdilik bir şey söylemek istemiyorum. Ama hakkında çok şaibeli, şüpheli şeyler var. Belki belki Savaş Sargun iddialarında haklı bile olabilir. ...bazen insanın göz körleşebiliyor. Benim hayatımda... ...yani Oktay'dan yakın olduğum başka kimse olmadı hiç. Bazen yaşadıklarımdan dolayı sinirlerim mi bozuldu diyorum ama... ...içimdeki şüphe hiç gitmiyor. Çok şey saklıyor Meryem. Babanın yoğun bakıma yattığını, sonra bir takım ameliyatlar geçirdiğini falan günler sonra komşunuzdan duydum. Ben Şeydeyken ol, oldu. Evet. Neyse bunların hepsi geçti bitti artık. İnsan hata yapabilir tabii, ama yaptığı hataları sürekli yapıyorsa o zaman ona göre bakmak lazım. Biliyorum. Olmayacak böyle. Bence de. Oktay'la yollarını tamamen ayırırsan senin için daha iyi olur kızım. Ben sık sık geleceğim zaten. Ama gelmesem de eğer canın herhangi bir şeye sıkılır ya da bir şeye ihtiyaç duyarsan hemen beni ara olur mu? Tamam. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ne demek teşekkür? Bundan sonra... ...ben senin arkandayım. Hiç merak etme. <laughs> Turan'ı aramama müsaade etsin bari Samet. Kaçma riskine karşı şu aşamada yapamayız. Lütfen anlayış gösterin. Ne kaçması kızım? Ne diyorsun sen? Arkadaşlar bakın ne buldum. oluyor Turan amca? Bilmiyorum kızım. Halit. Hayırdır çocuklar? Efendim, hakkınızda gözaltı kararı olduğunu söylüyor arkadaşlar. İnanamıyorum Ne yaptın ya? Ya Turan içeri girecekti ya da ben. Ama meydanı gençlere bırakmak lazım değil mi? Şimdi de sıra yurdalı çıkarmaya geldi. Bu ne? Hediye. Hala hata yaptığını düşünüyorum ama... ...madem girdin bu işe... ...burada nasıl çıkaracağını biliyorum. Sen bu dosyayı nereden buldun? Çok fazla soru sorma Oktay. Teşekkür edeceksin bana. Çözümünü buldum. Yani Yurdal'ın avukat ordusu bulamadı, sen buldun. Koşanma avukatı diye beğenmezler. Keşke benim bakabildiğim yerden bakabilselermiş meseleye. En sonunda ne yapacağın yazıyor. Daha doğrusu savaş sargınlığı. Efendim. Turan amcaya gözaltına alıyorlar. Bir şey biliyor musun? Doğruyu söyle. Ne diyorsun sen? Tabii ki bilmiyorum. Yukarıdan hallediyorlar o işleri. Gitip sorsam emniyete bilgi verirler mi peki? Ya bana bak, şu küslüğü falan bırakalım artık. Yani ben burada dururken senin ne işin var emniyette? Kendim hallederim. Hayır sen halledemezsin. Ben hallederim o işi. Uğraşma şimdi. Deliller çok sağlam diyorlar. Maalesef Turan amca bir süre içeride kalacak bari. Turan amca tutuklanacak bir şey yapmaz. Tuzaktır, iftiradır, başka bir şeydir. Meryem aslında benim sana bir şey söylemem lazım. Sonra suçlanıyorum. Turan amcanın içeri girmesinde benim de payım olabilir. Ne? Başsavcılıktan bir görev verdiler bana. Gizli bir görev. Ama nereden bilebilirdim ki Ucu'nun Turan amcaya dokunacağını? Ne görevi? Ne diyorsun sen? Hani bu hastanedeki para dolu çanta vardı ya. Evet. O dava için bana zimmetlenmişti. Seri numaraları alınmış paralardı onlar. Saçmalama Oktay. Yani sana söyleyemezdim Meryem. Parayı taşıtacak savcıdan başka kimseyi bulamamışlar mı? Yani dava çok büyük. Hem sana güvenmişler diye sevinecek yere ne diye bana bu soruları soruyorsun anlamıyorum. Madem öyle yanında niye gezdiriyordun? Haldun Kozancı itirafçı bu davada. Paraları ona verecektim. Babamın doktoru. Yani Yurdal Sargun'un Turan amcaya rüşvet vermek için kullandığı aracıymış. Rüşvet falan deme şuna Oktay. Turan amca ölse öyle bir şey yapmaz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.